Ay evet ya, mangular var, bilmem ne var.
Telefon çal, pardon.
Öyle mi?
Telefon bulmak imkansız çantanın içinde, pardon. Bülent Hanım arıyor galiba.
Aa.
Alo?
Alo, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz Bülent Hanım, iyiyiz. Çok çok teşekkür ederiz. Ee, yemek yiyoruz şimdi.
Nasıl bir yer?
Ee, burada çok böyle e, traditional, daha doğrusu böyle gelinmesi gereken bir restoran vardı. Oraya getirdim. Do- dosa yiyoruz.
Hmm.
Çok güzel. <laughs> Safiye Hanım hmm deyip duyuyorsunuzdur sesini.
Hmm. Şahane.
Siz sevmezsiniz, sevmezsiniz.
Sever sever.
Sever sever bayılır.
Yok hayatım, ben yemem. Ben çöp tenekesi miyim? Midemi doldurmak için e, sadece yemek yiyeyim. Ben damak lezzetim olmazsa yiyemem. Aşkım.
Biliyorum, biliyorum yemeyeceğinizi. O yüzden pek fazla söylemek istemedim.
Yiyemem. Ya kaçta çıkacaksınız? Nasıl yapacağım? Ben sıkıldım burada. Sen beni biraz çıkar.
Arabanızı yolluyorum tabii ki. Ama çok trafik vardı gelirken, iki saat sür- sürer herhalde gelmesi size.
Evet. Aynen aynen.
Tamam. Hadi öptüm. Tamam.
Görüşürüz, hoşça kalın.
Tamam kuşum.
Bay bay.
Tamam.
Geliyor. Alışverişe gelecek. Arabayı yollayayım ben ona. Bir dakika.
Yolla. Bayılır. Bunu da çok sever aslında ama o eti çok sever, eti.
Tamam, çok pardon. Mesaj atıyorum alsınlar diye. Otele.
Aslında zaten boğazımızdan da geçmedi yani olmayınca ya.
Yemeklerinizden memnun kaldınız mı?
Çok.
Tamam, okey. Bir
Çok güzel.
Bir kere mango olaydı.
de meyveniz gelirse ben rahatlayacağım. Ay tamam, iyi, süper.
Ay ben bunun fotoğrafını çekebilir miyim
Ve
Aa, tabii ki.
burada?
güldük, çok tatlı güldük.
Ay çok hoşuma gitti. Ay ben Burcucuğum sen çek bana atarsın hadi.
Tabii, hemen.
Yemekler çok lezizdi, muhteşemdi, muhteşem ötesiydi. İşte dediğim gibi yani sadece Hintli bazı erkeklerin çiroz sevdiğini gördüm.
Bu mangoyu daha fazla beklemeyelim isterseniz. Geç kalmayalım, Bülent Hanım'ı da bekletmemiş oluruz. Hesabı isteyeyim mi?
Evet.
Ben yemin ederim size mango bulacağım.
Hesabı.
Odanızı yağ, yağdıracağım mangoyu.
Tamam. Ay lütfen.
Yeter artık diyeceksiniz, tamam mı?
Evet ya.
Ha tamam.
Bunun içine şeker atmışlar galiba. Çok şekerliydi.
Biraz evet tatlı geldi.
Damağım böyle şey oldu. Yapış yapış oldu.
Suyunuz geldi mi sizin?
Gelmedi.
Tamam, onu da isteyeyim hemen.
Çok sıcakmış lan. Tam tahmin ettiğim gibi değilmiş ha. Vallahi. Bu Safiye ile Bülent Ersoy var ya, burada erir erir. Banu Alkan zaten hiç dışarı çıkarmayız. Water? Yok mu water? Water? Hamam suyu gibi lan bu. Ham bakayım. Oo, bak buna bak. Ya hamam suyu. Bu duş. Helal.
Ulan helal etmedin mi bunu oğlum?
It's not chill.
Ulan burnumdan geldi, şerefsiz burnumdan geldi ya. Vallahi buranın yerel kıyafetlerinden de almakta fayda var. Safiye'nin karşısına öyle çıkacağım zaten, Hintli gibi. Şey, e, imza, nizam, İmtiyaz.
İmtiyaz.
Oğlum nizam desek de olur, ne fark ediyor yani? İmtiyaz. İşte e, Hindi şey, e, kıyafet, şey, o, Hindi.
Hindi.
Nerede satılıyor? Allah benim canımı alır da İmtiyaz sen benden kurtulasın oğlum. Ben sana derdimi anlatana kadar var ya. Safiye! Mahmut. Safiye, woman, woman. Ulan woman da ben nasıl diyeyim woman? E bu, bu. Bak böyle bu, bu, bu Safiye. Anladın? Safiye! Safiye'yi tanır mı? Safiye! Oğlum bundaki şoför kaçmışlar, kime sorak? Yok oğlum, Allah'ın kulu yok. Uyuyor, uyuyor lan. Uyuyor, uyuyor. Mahmut yani bu kadar taksi için onu mu buldun? Birader! Birader! E, birader! Lan ne yapıyorsun?
Sorry.
Ne sorry. It's taksi. It's e, Safiye.
Safiya.
Safiye. Biliyor musun? Yalan söylüyor hıyar, biliyorum diyorlar. He? Allah Allah.
Safiya Hospital.
He?
Safiya Hospital.
Safiye, Safiye.
Safiya.
He.
Ha.
Benim hanım nerede Safiye?
Ha.
Biliyor musun Safiye'yi? He? Nerede?
Kulava, Kulava.
He?
Kulava. Address, address.
Adres?
Yeah.
Safiye.
Safiya.
He, Safiye adres. Safiye! Ulan o dolmuş da olabilir mi Safiye? O sever dolmuşa binmeyi biliyor musun? Para gitmesin diye.
Safiye Hanım, Banu Hanım söylüyorum. Burada dikkatli oluyoruz. Çantalarınızı kendinizden ayırmayın. Alışveriş yapmak isterseniz söyleyin.
Evet istiyorum.
Ama yeme içme dışında şeylerden bahsediyorum.
Tamam, tamam, tamam.
Tamam mı Safiye Hanım? Şurada ne yapıyor? Allah'ım.
Aa, bu ne?
Aa, Şeker kamışı.
Oo.
Evet. What is this?
Aa, bu çok enteresan.
Ha, okay. Ha, soup, çorba yapıyormuş. Not.
Abi bakalım ona.
Thank.
Bir bakalım ya.
Dışarıdan bir şey yeme yiyecek misiniz?
Yemeyeceğiz, yemeyeceğiz. Nasıl yapıyorlarmış acaba?
Can you show us how to do? Yes. One.
Oo.
Aa. Aa. Ay, bunun suyu değil mi? Suyu çıkıyor.
Evet.
Aa. Ne enteresan.
Çıkarttı.
Aa. Aa, abi dur dur buradan göster. No no no. No no no. Taraftan göster. Dur. Aa. İçmem bu. Aa.
İçmeyeceksiniz değil mi?
Hayır.
Allah'ım.
Harika ama şahane. Ay içmek istiyorum. Aa içti bile. İçti bile. Ha çok güzel.
Oo.
Ay bunda kalori var mı?
Vardır tabii ki.
Kalori varmış. Ay yok ben kalori varmış. Şey, şişmanlarım içmem.
Thank you.
Ay çok thank you very much.
How much is that?
Ay ne olur ne olmaz. Aa bu da ne? Armut.
Thank you. Bye.
Armut mu bu?
Thank you.
Ha mango mango. Bak mango da gördüm. Çok güzel.
İstiyor musunuz?
Alacağım ya.
Ha tamam, okey.
Ama sonra sonra alalım ağırlıklı.
Dönüşte mi? Ha tamam,
Dönüşte
Dönüşte alalım.
okey.
alalım. Mango ben de çok severim.
Dönüş. Evet geldik mango yemeden gidiyoruz.
Ay üzüm de güzel.
Ama şimdi sokaktan...
Ay.
Olmaz.
Evet, burası zaten yollar çok pis.
Marketten almak lazım değil mi?
Aynen aynen. Aynen aynen.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.